Beni çocuk sesi yaptığımda Evrim Akın bir an çocuk sandı, böyle oraya baktı. Seni de oraya alalım. Eğlenceli geçti kısaca. Reytingler tabii tavan yapınca meğerse bana program teklifi gelmiş.
Tamam. Wow, harika. Süper.
Ben bunu duydum. Yani yeni bir çocuk programı teklifi.
Harika, süper.
Tam da benlik. Ama bir iddiaya göre
Bir iddiaya göre şimdi sana çocuk programı teklifi geldi.
evet.
Çocuktan Al Haberi programına konuk katıldın ve orada keşfedildin ve sana çocuk programı geldi. Çünkü sesini çok güzel çocuk yapıyorsun ve reytingi de iyi olduğu için.
Evet.
Ve sonradan nasıl bir durum oldu?
Sonrasında şöyle bir durum. Ya ekip arkadaşları ya da Evrim Akın tarafından sonuçta bir çocuk programı var.
Evet, evet.
Ona bir rakip program geliyor.
Evet.
Önümü kestiler.
Nasıl kestiler?
Nasıl kestiler? Yani duyduğum bu şekilde. Direkt Emin sana bir teklif geliyordu ama maalesef bu teklifi biz sana sunamıyoruz.
Emin program yapmasın.
Böyle böyle Evrim Akın ekibi tarafından kesildi. Ama ekibi mi, yapımcısı mı, kendi mi, kim onu bilmiyorum.
Kendi mi? Ha, onu bilmiyorsun ama hani yapımcısı ya da yapımcısı da kesse önünü. Örnek veriyorum, yine Evrim'le muhakkak konuşmuştur.
Ya programı sunan yine tabii ki.
Çünkü yapımcı demek para kazanan kişi demek.
Tabii.
Şimdi ben yapımcıysam ya da ben bir prodüktörsem herkesten para kazanabilirim.
Tabii.